Hı hı. Aa, çok iyi.
Bugün ayın kaçı?
Bugün bugün altı Kasım iki bin yirmi iki Elazığ Fuarı'ndan abimle orada tesadüf buluştuk.
altı Kasım. altı Kasım.
Büşra'lara kahvaltıya geldik sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Siz inanmayın yine de.
İnan inan inanın. Hayır, canlı canlı.
<laughs> Ya inanmayın.
<laughs> Canlı baba. <laughs> Resim değil ki.
Video.
Evet, selamünaleyküm. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir sene önce inşallah bir dahaki sene buluşuruz demiştik. Ve böyle Elazığlıların yöresel ürünler fuarında buluştuk yine. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine geldik. Yine Maltepe sahili etkinlik alandayız. Nasip oldu. Bir sene sonra şurada yemiştik salçalı köfte. Arkadaşlar sakın yemeyin. Bana ne abi ya? Niye söyleyeyim? Güzel değil. Evet, burada köfte yemiştik demiştik, güzel değil demiştik. Evet, burası aynı.
Ben beğendim.
Aynı yer.
Ben beğendim, çok güzeldi.
Heh, sen beğendin, ben hiç beğenmedim. Kusura bakma. Ha.
Bunlar pide mi?
Hı, evet.
Abla bunlar yağlı ekmek tırnaklı. He, normal ekmekler de var.
Sade ekmek bu ya. Ya ya katmer gibi bir şey düşün.
Bir de sade olanları var.
Bir bakma.
Aga ben iki poşet alabilir miyim boş poşet?
Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, Elazığ'ımızın, değil mi? Bu her, her yerde var. Şunlar hepsi aynı. Değil mi? Bak şunlar hepsi bütün yörelerde geliyor. Ah, mumbar, kavurma, kuyu kebap. Mumbar ne kadar beyefendi? doksan lira.
Evet, kahvaltıya, kavurmaya, ciğere.
Porsiyona mesela ne kadar geliyor?
Evet buyurun efendim, buyurun efendim. O da çıktı efendim, buyurun.
Ya sabah kahvaltıyı mumbarla mı yapacağız gözüm?
Evet mumbara efendim, mumbara, kuzuya, tandıra, buyurun ciğere.
Burası hazırlanmış, döner yapacaklar. Ee, köpüklü ayran şelalesi akıyor.
Evet ciğere kahvaltıya, ciğere kahvaltıya.
İçli köfte. Sevgili arkadaşlar, burada kadayıf yapılıyor. Evet.
Kral mı açık mı şimdi?
Kolay gelsin.
Bunu Elazığ'da çocukken hatırlıyordum ha. Kapalı çarşıda yapıyorlardı. Yine mi aynı yer? O, orada mısınız? Kapalı çarşı mı? He, sizin patron oralı. Pardon hanımefendi. Kabak tatlısı var. Sen böyle kabak tatlısı gördün mü Gülo?
Cevizimiz.
Bu ne hanımefendi?
Kabuklu ceviz. Kireçte yatırılıyor böyle, sonra yumuşuyor, tatlı bir cevizdir böyle.
E bildiğimiz ceviz.
Evet, kabuklu ceviz. Yeşil hali oluyor ya, ham ceviz.
Allah Allah. İlginç vallahi sevgili
Kabuğu
Evet, çok güzel.
arkadaşlar.
soyulmuş mu ilk defa yiyorum.
Yok yok.
Hayır hayır, soyulmamış. Yeşil daldan toplanıp kirece batırılıyor.
Acısı gidiyor.
Birkaç gün bekletiliyor. Bekletildikten sonra evet, ceviz tatlımız.
İlk defa görüyorum.
Tuzsuz peynir.
Evet.
Ne kadar?
Denemenizi tavsiye ederim. Güzel bir tat. Verelim mi?
Vallahi bilmiyorum kav.
Kahvaltı yapmadık ya.
Tamam, kahvaltı.
Aa, şırdan.
Şırdan, mumbar.
Şırdan mumbar. Ya bunu çok methediyorlar ama.
Öyle abi öyle.
<laughs> Vallahi görünümü.
Faydalı.
Ama hiç tadını bilmiyor, yemedik. Oo, şunun güzelliğine bak. Sevgili arkadaşlar, o burada cağ kebap takacaklar. Evet, burada dönerimiz hazırlanıyor. Gördüğünüz gibi kıymadan değil etten döner. Ev baklavası. Bu tevek. Yok. Üzüm sarma, he? Yaprak sarması. Bu her yerde var. Bütün yöresel ürünlerde gidiyorsun, hepsi aynı. Burada ciğer mi beyefendi?
Ciğer abi.
Ne kadar porsiyonu?
yüz elli.
Kaç şiş geliyor? Kaç şiş?
İki.
İki. Teşekkürler. Burada
Hoş geldiniz, buyurun.
içli köfte, kavurma. Orada da gözleme. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi Gülo'yla geziyoruz. Aa, badem, badem şekerinden başladık sevgili arkadaşlar. Tamam tamam Bürgül.
Ha, dardağan diyorlarmış. Bize dağ diyor.
Ya biz köyde dağım diyorduk ya.
Evet.
Burada da Elazığ yöresi vardı geçen hafta.
Burada doksan mı?
Hı.
Ha, evet. Hareme gelmişti. Evet, yetmiş liraya aldım ben.
Evet, Orcik'te yüz seksen. Nurettin bana iki yüze sattı. Ah Nurettin ah.
Çir çir bunlar. Erok kakı. Kayısı çekirdeği. Ya laf ediyordun Gülo.
Adam yüz elli dedi.
Evet, kuru dut yüz yirmi lira beyefendi. Nurettin orada beni beleş vermiş seksen liraya.
Aa,
Burada leblebi on lira düşük.
Çok mu Evet. O değil, leblebi fiyatı değil o.
Nasıl?
Başka
He ya.
güneşte kurutulmuştur, organiktir salçalarımız. Tadına bakın.
Salçanın mı tadına bakılıyor?
Tabii ki tattırayım efendim.
Yok sağ olun.
Güneşte kurutulmuş.
Şey, domates mi biber?
Domates, tatlı biber, acı biber. Hepsi de mevcut efendim.
Ne kadar kilosu yazıyor?
İki buçuk kiloluk paketlerde domates yüz yetmiş, e, biber de yüz doksan.
Arife istedi ama.
Tadına bakın.
Yok yok
Tattırayım efendim.
Daha kahvaltı yapmadık sabah sabah.
yok yok sağ olun. Aa, alıca bak.
Galiba yolda bir telefon açtı, kır kır babalı sesi geldi.
Evet, sucuktan çadır.
Emre gardınızı alın hadi, içeride ne işiniz var? Yarın yok ha, bugün arası ha. Hoş geldiniz.
Allah. Çankırı tuzu. Sabah erken geldik sevgili arkadaşlar. Sakin olsun da rahat çekelim.
Hı?
Aa, bu hanımefendi burada da gördüm. Siz geçen geçen pazar şey dediniz. Üsküdar.
Evet. <laughs> Her yerdeyiz.
<laughs> Vallahi helal olsun.
Ha, bu hanımefendi şeydeydi de haremde.
Ya biz Elazığ diye geziyoruz. <laughs>
Bu hafta Elazığlıyız.
Kahvaltı
Doğru doğru.
Nereye? Gelecek benim haberim yok.
Evet, burada makinelerimiz kurulu ama
Haberim yok. Tam söylemedim.
ne yazık ki çekilmiyor. Çünkü erken olduğu için. Neyse.
iki kilo yüz elliden bitirdik efendim. Hoş geldiniz. Buyurun.
Ne kadar hanımefendi?
iki kilo yüz elli.
iki kilo yüz elli kilo.
Kilo yüz efendim, iki kilo yüz elli. on numara kasap tadına bakın. Ablacığım tadına bakın, çekinmeyin.
Kilom gel kilo.
Hocaya bize geleceksiniz kahvaltı. Niye demiyorsun ya?
He.
Niye söylemiyorsun?
Aklıma gelmiyor ki. Ceviz doksan lira diyelim.
Ceviz güzelse bunu
Hı? He dur bir Özgür, Özgür Gıda'ya bir gidelim de bakalım Evilo. Niye o kadar parlak bunlar ya?
Evet. Değil mi? Bizim Elazığ şurası böyle mat oluyor.
Evet.
Bu da güzel. Çetin çok güzel.
Hı?
Çok güzel.
Bu da dut işte. Bak dut yazıyor zaten.
Evet. Şöyle bir tane alalım.
Ya dut verse ben sevmiyorum ya. Yemem ben.
Ama cevizli güzel.
Yok. Peynir, keçi peyniri iki yüz lira. iki yüz elli. Hoş bulduk. Mustafa Bey yok mu? Mustafa değil miydi Özgür Gıda? <laughs> Afiyet olsun kardeş. Allah razı olsun, Allah razı olsun, sağ olasın. Elhamdülillah, sen nasılsın?
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Senin için geldim ha. Allah razı olsun. Allah razı olsun, sen kahvaltını yap. Biz de bir tur atalım, gelelim.
Tamam.
Tamam. Aha. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Evet, burada dut. Burada yüz yirmi yüz lira mı ya?
Evet. Belli olmuyor. Şurada da seksen lira.
Badem.
Bu bizim köyün bademine benziyor mu?
Ağın badem. Bu açılan badem mi ya?
Açılan badem değildir ağın bademi ama.
Yok, açılan değil bu. Bizim orada açılan olmuyor ya. Bu açılan değil. Bu Çorum tarafında falan oluyor.
Bak işte şu bizim Elazığ'a benziyor.
Şu mu? Ha. Harput sucuğuymuş. Harput sucuk olduğunu bilmiyordum. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi ee, Elazığ dediğin zaman her zaman böyle işte pestil, sucuk. Şunlar bizde yoktu ama bunlar da yapmaya başlamışlar. İçi dolgulu.
O da güzel. Bak bu çok güzel ya.
Hmm, çok büyük kız. Ne kadar büyük maşallah bu.
Çok güzel.
yüz doksan beş.
Nerenin dutu? Ama çok büyük büyük.
iki yüz lira. Ulu, Ulukale meşhur. Tut bile yüz doksan liraya maşallah vallahi.
Bundan mı? He, harika.
Ne kadar? Kilosu.
İyi duttan iyi. <laughs> Vallahi duttan iyi ya.
elli liralık alayım.
iki yüz kırk iki yüz elli.
Aa.
Bana elli liralık verir misin?
Hadi elli lira da bundan al gözüm.
Hmm.
He.
Dün bebekleri falan da çok aldılar.
Bu incir Elazığ'dan olamaz.
Yok ayrı.
Hı. O ne kadar?
O da iyi.
Bir tane bakabilir miyim? Tabii buyurun.
Hayır hayır. iki yüz lira şey nasıl bir tanesi iki lira üç liraya geliyor bir gün. Bak şurada iyi de var. Biz köyde ona başka isim diyorduk. Neyse. Bu Elazığ'ın ama değil mi? Ben içi ondan bakabilir miyim?
Buradan bakabilir miyim?
Yok olmaz.
Bundan da o kadar da bundan al.
Ama güzel ya.
Yarım mı benim? Çok güzel. Efendim? Yani elli lira. Yarım. Yarım. O da fiyatı aynı değil mi? Ha evet. Bu yüz lira.
Ha.
Bundan yarım kilo daha alabilir miyim? Efendim? Bundan yarım kilo daha alayım. Bunu da kendim alayım.
Bundan mı kilosu aynı hanımefendi?
O yüz altmış lira.
Bu yüz, bu yüz altmış. Niye ya? Bu besin üzümden yapılıyor. Evet sevgili arkadaşlar. Bir kilo hurma. Yarım kilo da
Teşekkür ederim.
kara üzüm muhabbeti aldık. Heh, burada da tahin çekiyoruz. Kavanozu yetmiş beş liraymış. Yani sevgili arkadaşlar, buranın hepsi Elazığ değil. Çünkü gördüğünüz gibi geçen hafta Üsküdar'da gördüğümüz hanımefendi sarma dolma yapan. Burada da gördük. Trabzon'un ama burada
Hayır, Elazığ'dan geldim demişti.
yok ya. Aa, biber var orada.
İşte Elazığ biberi ama bitmiş ya. Tabii. Üzüm çok güzel. Daha sonuna geldik ne yazık ki.
Yok yok sonu değil, yeni döktük, ayıklıyoruz.
Ciddi mi?
Evet. Çürümüşler.
Ama çok küçük.
İşte ay ayarlıyoruz. Beklediği için yolda böyle oldu değil mi?
Ya yolda olur mu? Şeyde işte bir, bir haftadır beş gün müdür? Ama işte şey sonbahar, biberin de sonu.
Yani. Ne kadar kilosu?
Ne kadar hanımefendi? Hiçbir şey değil vallahi. Bak marketlerde bile bundan pahalı. Ama ahır gitmiş, bahar kalmış. Ne yazık ki üzüm yirmi lira. Şundan, şundan alalım ya. Ne? yirmi.
Satan da bilmiyor, genç kızdı. Almışlar ama daha iyi.
Tut, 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 incir. Bak inciri.
yirmi beş lira ne kadar harcadın?